Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kariyer İBB'de giriş yapamıyorum, ne yapmalıyım, giriş sorunu nasıl çözüm ulaştırabilirim sorularına bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle kariyer İBB'yi açmanız gerekiyor. Kariyer İBB resmi internet sitesini açıyorsunuz. Bu giriş sayfasını açtığınızda şunu kapatıyoruz. Ana sayfaya geldiğimizde buradaki giriş, mesela İstanbul seninle de giriş yapabilirsin. Burada istediğiniz gibi giriş yöntemini kullanarak giriş yapabiliyorsunuz. Mesela burada giriş yap seçeneği geldiğimizde eğer giriş yapamıyorsanız ya üye değilsiniz, buradan üye olabilirsiniz. Bakın, üye olmak için bu bilgiler yeterli olacaktır. Bu bireysel üyelik için, bu da ticari üyelik için. Eğer üye olamıyorsanız, yani üye olduğunuz fakat giriş yapamıyorsanız şifremi unuttum bağlantısına tıklayıp şifrenizi sıfırlamanız yeterli olacaktır. Şifrenizi sıfırladığınızda diğer bilginiz de işte kullanıcı adı dediğimiz TC kimlik numarası bilginiz de doğruysa kariyer İBB'ye kullanıcı girişi yapabilir. İş ilanları başvurusunu kolaylıkla yine bu web sayfası üzerinden, kariyer İBB üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.